Sevgili izleyicilerimiz, yanımda fitoterapist Doktor Hakan Özkul hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hocam geçen hafta bağışıklık sistemine öyle bir girdin ki bağışıklık sisteminin önemini anlattın bize. Ee, kanserde bağışıklık sistemi daha detaylı. O gün yarım kaldı, doyamadık sohbetinize.
Evet.
Bahseder misiniz?
Bağışıklık sistemi aslında çok iyi anlaşılan, öneminin ne kadar fazla olduğu çok iyi bilinen bir sistem değildir. Birçok rahatsızlıklarla alakası vardır, kanserle de alakası vardır. Kanser hücresi vücutta kendi hücremiz ama bozuluyor ve işte malum ölüme kadar bizi götüren hastalıklara sebep oluyor. Bugün biz yüz otuz bin insanı kanserden kaybediyoruz. Vücudun bağışıklık sistemi kanser hücreleriyle de savaşan sistemdir. Yani kanser hücresinin hem oluşumunu engellemekte hem de oluştuktan sonra bunun tespit edilip yok edilmesini sağlamakta görevli olan vücudun sistemidir. Vücudumuzda aslına bakarsak o kadar çok kanser hücresi her an hepimizde oluşuyor ki eğer bağışıklık sistemimiz çalışıp bunları tespit edip yok etmemiş olsaydı her birimiz kanserle ilgili başımız ciddi belada olurdu. Kanser hücresinin bağışıklık sistemi tarafından dolayısıyla tespit edilmesi, yok edilmesi çok çok önemli. Bu konu özellikle yakın tarihimizde, yani çok yakın dönemlerde çok iyi anlaşılmış ve kanser mücadelesinde tabii ki bir sürü tedavi yöntemleri uygulanıyor. Ama yakın dönemde günümüzde özellikle immünoterapik ilaçlar da kanserde kullanılmaya başlandı.
Hmm.
Bu immünoterapik, tabii, hayır hayır, bu immünoterapik ilaçların tedavi mantığı bağışıklık sistemini kanserle daha iyi savaşır hale getirmektir.
Birlikte yürüyor tedavi.
Yani bağışıklık sistemi daha güçlü olsun, kanseri daha iyi tanısın ve yok etsin. En son postmodern diyebiliriz ki kanser tedavisinde gelinen nokta bu. Kanser aşıları, malum kanser aşıları ve immünoterapik tedaviler hep aslında bağışıklık sisteminin kanserle mücadelesindeki önemiyle alakalıdır. Bugün dünyanın pek çok yerinde hem bu tip uygulamalar var hem de araştırmalar var. Bunlardan bir tanesi de malum işte kanser aşıları ile ilgili halk arasında da çok popüler olan Küba'da da çalışma var. Yani dünyanın her tarafında bu immünoterapik tedaviler ve kanser aşıları ile ilgili tedaviler var. Biz de malum geçen daha önceki programlarda da bahsetmiştik. Küba'dan bir davet almıştık. Onların immünoterapik tedavileri ve kanser aşıları konusunda hem bilgi edindik o davet neticesinde hem de bitkisel tedavinin kanser tedavisindeki önemi konusunda biz de onlara bilgi aktarmıştık.
Evet. Dünya kabul etti artık bunu. Evet.
Yani immün sistem kanserle savaşta çok çok önemli. Bunun güçlü olması, zayıf olmaması, zayıflatılmaması kanserle savaşta çok çok önemli.
Bağışıklık sisteminin kanserde bize sağladığı bir başka önemli unsur da bakteri, mantar ve virüslerle savaş. Diyeceğiz ki bakteri, mantar ve virüslerin kanserle ne alakası var? Bugün kanserlerin yüzde on beşi onkojenik mikroplar dediğimiz bakteri, virüs vesaireler sebebiyle oluşmakta. Yani kanser toplamının yüzde on beşinden onkojenik patojenler dediğimiz patojenler önemlidir. Bunda virüsler var, bakteriler var, mantarlar var. Mesela malum hepimiz biliriz H P V virüsü dediğimiz virüsün ne, o, ne sebep olduğunu biliyoruz kadında. Rahim ağzı kanseri. Kadınlardaki çok sık görülen kanserlerden bir tanesi olan bu rahim ağzı kanserini bir virüs tetikliyor. Veya bir başka hepatit virüsü dediğimiz hepatit B ve C virüsü, evet. Karaciğer hepatosellüler karsinoma dediğimiz karaciğer kanserinin en önemli sebeplerinden bir tanesi. H I V virüsü dediğimiz bu AIDS'i yapan, AIDS'in kendisi de çok tehlikeli bir hastalık. Ama bu virüs aynı zamanda Kaposi sarkom dediğimiz bir başka kanser de sebep oluyor. Epstein-Barr virüs, E B V virüsü dediğimiz bir virüs var. Bu da lenfoma, Burkitt lenfomanın oluşumunda. Yani virüsler kanser oluşumunu onkojenik etkileriyle beraber tetikliyorlar. Bakteriler de aynı fonksiyonu görüyorlar. Mesela midemizde bulunan ve birçok insanın, toplumda da baksak belki de iki insandan bir tanesinin midesinde var olan Helicobacter pylori dediğimiz bir mikrop var.
Nedir o?
Bu da mideye yerleşen bir mikrop. Bu da özellikle e, mide kanserlerinde önemli bir sebep. Yani bakteriler, virüsler ve mantarlar hem doğrudan kanser oluşturuyorlar hem de oluşan kanserin gelişmesinde etkili oluyorlar. Sebep oluyorlar, gelişmesinde etkili oluyorlar. Bakın yeni tespit edilen bir olay var. Birçok insan da belki bilmiyordur. Kanser mikrobiyomu denilen bir kavram var. Ne demek bu? Vücutta bir yerde kanser gelişiyor ama son dönem yapılan incelemelere bakılmış ve görülmüştür ki vücudun herhangi bir yerindeki birçok kanser tipinde kanser hücrelerinin yanında bakteriler var, mantarlar var, virüsler var. Ve bu bakteri ve mantar ve virüsler kanser hücresini adeta besliyorlar, beraber işbirliğine içine girmişler. Vücudun bağışıklık sistemini baskılamada etkinler, kanserin gelişmesinde etkili rol oynuyorlar. Birçok kanser tipinde bu tespit edilmiş. İşte bu kanserde kanser gelişimini kanser mikrobiyomunun içinde yer alarak tetikleyen bakteri, virüs ve mantarlara karşı da savaşan vücudun en önemli sistemi nedir? Vücudun bağışıklık sistemidir. Tabii. Vücudun bağışıklık sistemi hem vücudun her yerinde kan ve bütün dokularda bu savaşı verirken Aslında bir başka savaş verdiği yer de bizim bağırsaklarımızdır. Bizim bağışıklık sistemimizin yüzde seksenine yakını bağışık, e, bağırsakta olmasının sebebi de budur. Niye? Çünkü bakteri, virüs ve mantar ve yabancı maddelere en çok muhatap olduğumuz, bunların vücuda en çok giriş olduğu nokta neresidir? Bağırsaklardır. O yüzden bağırsaklarda bağışıklık sistemimizin yüzde yetmişi, yüzde sekseni vardır. Eğer biz bu kadar yapımız gereği böyle bir güçlü bir bağışıklığa bağırsaklarda sahip olmamış olsaydık, çok daha fazla mantar, bakteri ve virüsler bizi işgal ederler. Hem kanser oluşumunu hem de diğer pek çok başka hastalıkların oluşumunu e, oluştururlar. O yüzden kanserle mücadelede bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi, bakteri, mantar ve virüslerle mücadele de aynen e, çok çok önemlidir ve gereklidir. Bunun anlaşılması yeni tedavi yöntemlerinin geliştirilmesine dediğimiz gibi sebep olmuştur.
Hakan Özkul hocam, fitoterapinin bağışıklık sistemindeki yeri nedir?
Yani fitoterapinin nerede bir yeri yok ki? Fitoterapi evet tarihi, insanlık tarihi boyunca kullanılan, insanların hastalıkların tedavisinde kullandıkları bir yöntem. Dolayısıyla bir geleneksel bir tedavi yöntemidir. Ama bugün önemi çok daha iyi bilimsel olarak kavrandığı için Dünya Sağlık Örgütü tüm dünya ülkelerine özellikle geleneksel ve tamamlayıcı tıbbi yöntemleri ve ki bunlardan bir tanesi de fitoterapidir, tavsiye etmiştir. Yani fitoterapi Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı, hmm. tavsiye ettiği tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemidir. Sadece Dünya Sağlık Örgütü mü bunu onaylamış? Hayır değil. Türkiye'de de Sağlık Bakanlığı da fitoterapiyi tamamlayıcı bir tıbbi tedavi olarak, önemli bir tıbbi tedavi yöntemi olarak tanım, tanımlamıştır. Peki fitoterapinin tıbbi bitkilerin bağışıklık sistemiyle alakası ne? Sadece bu kanserle alakalı değil. Bağışıklık ve kanser ilişkisi evet önemli. Anlattık, biraz da değineceğiz buna. Ama bağışıklık sistemi birçok başka hastalıkla da alakalı. Kanserle mücadelede ne dedik? Bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi, hmm. bağışıklık sistemi hücrelerinin daha etkin hale getirilmesi çok çok önemli. Biz tıbbi bitkileri bağışıklık sisteminin hücrelerini, bu T hücresidir, makrofajdır, doğal öldürücü hücrelerdir, C D dört ve C D sekiz bir sürü hücreler var. Bir sürü kanserle savaşan, patojenlerle savaşan hücreler var. Bu hücrelerin sayısının arttırılması, canlılıklarının, güçlerinin arttırılması ve dolayısıyla bu hastalıklara karşı, yani hem kanser gibi hem de bakteri, virüs ve mantarların sebep olduğu pek çok başka hastalıklar. Covid de mesela bir viral enfeksiyondur.
Tabii.
Biz bunu biliyoruz. Bu hastalıklara karşı savaşmada bağışıklık sistemine doğrudan etkisiyle, doğrudan etkileriyle güçlendirici bir fayda sağlamaktadır. Bu yönüyle de bağışıklık sistemine tıbbi bitkilerin kat, katkısı çok önemlidir. İkincisi, Bağışıklık sistemine yardımcı destek rolü. Yani hmm. fitoterapinin, tıbbi bitkilerin bağışıklık sistemine dolaylı olarak destek form faydaları. Nedir bunlar? Mesela bunlar şu. Kanserin doğrudan kendisine saldırarak, kanser hücresini öldürerek, kanser hücresinin kanser kök hücresine saldırarak, kanser hücresine saldırarak, onun yayılmasını engelleyerek, çoğalmasını engelleyerek aslında tıbbi bitkilerle ne yapıyoruz biz? Bağışıklık sistemine destek oluyoruz.
Tabii.
Yardımcı oluyoruz, işini kolaylaştırıyoruz. Bu çok çok önemli bir husus. Yani bağışıklık sisteminin yükünü alıyoruz biz. Onun yükünü ne kadar hafifletirseniz, kanseri doğrudan kendisini bitkiler ile öldürerek hafifletirseniz bağışıklık sisteminin kanserle savaşına destek olursunuz. Başka, biz tıbbi bitkilerin antibakteriyel etkilerini kullanıyoruz bağışıklık sistemine destek olarak. Ne demek? Evet, bağışıklık sistemi şeyle çarpışıyor. Bakterilerle çarpışıyor. Bakteriler bir sürü hastalıklara sebep oluyor. Ama siz eğer fitoterapi dediğimiz tıbbi bitkilerle, antibakteriyel tıbbi bitkilerle siz bakterilere karşı savaşırsanız bağışıklık sistemine ne yapmış oluyorsunuz? Destek olmuş oluyorsunuz.
Tabii.
Virüslerle savaşırsanız, doğrudan antiviral etkiyle virüslerle savaşırsanız bağışıklık sistemine destek olmuş oluyorsunuz. Mantarlarla savaşırsanız bağışıklık sistemine destek olmuş oluyorsunuz. Yani hem direkt bağışıklık sistemine fayda hem dolaylı olarak bağışıklık sisteminin önünü kolaylaştırmak. Bazı başka hastalıklar da var ki immün sistemle alakalı. Orada da immün sistemin ya bir dengesizliği var hmm. ya da aşırı aktif olması var. Yani bağışıklığın yetersizliği bazı hastalıklarla mücadelede önemli ama dengesizliği de problem oluşturuyor. Enflamasyon dediğimiz tablo, vücutta kronik enflamasyon dediğimiz tablo böyle bir durumdur. Bağışıklık sisteminin bir bozukluğunun, aşırı bir aktivitesinin ve bir vücuda zarar verecek bir koşulun olduğu bir durumdur. Hmm. Biz tıbbi bitkileri bağışıklık sistemine destekte anti-enflamatuar etkileri dolayısıyla da kullanıyoruz. Yani enflamasyonu azaltıcı ve dolayısıyla bağışıklık sistemini dengeleyici, biz buna immünomodülatör etki diyoruz, dengeleyici etkileri dolayısıyla da kullanıyoruz. Kronik enflamasyon hangi hastalıklarda karşımıza çıkıyor biliyor musunuz? Bu o kadar basit şey, basit bir konu değil, çok kompleks bir konudur. Tansiyonda kronik enflamasyon var.
Tamam.
Şeker hastalığında kronik enflamasyon var. Damar sertliğinde kronik enflamasyon var. Alzheimer hastalığında kronik enflamasyon var. Fibromiyalji hastalığında kronik enflamasyon var. Ankilozan spondilitte Kronik enflamasyon var. Polikistik over sendromunda kronik enflamasyon var. Otoimmün hastalıklarda kronik enflamasyon var. Kronik enflamasyonun neredeyse olmadığı bir hastalık yok. O yüzden anti-enflamatuar etki son derece kıymetlidir. Otoimmün hastalıklar dediğimizde bağışıklık sisteminin vücudun kendisine zarar vermesi. Bakın bağışıklık sisteminin böyle bir yönü de var. Bu hastalıklarda da bağışıklık sistemini modüle ederek dengeye kavuşturmada da biz tıbbi bitkileri kullanıyoruz ve otoimmün hastalıklarda da fitoterapiden istifade ediyoruz. Nedir o bağışıklık sistemi hastalıkları? Tip bir diyabet. M S dediğimiz multiple skleroz hastalığı, tiroid hastalıkları, Graves hastalığı, Hashimoto tiroidi gibi hastalıklar.
Evet.
Bazı sinirle alakalı olan hastalıklar, Guillain-Barré sendromu gibi dediğimiz şey. Bazıları deri hastalıkları, bunlar otoimmün hastalıklar. Egzama gibi, psoriazis gibi. Kısacası o kadar çok hastalık var ki immün sistemi ilgilendiren, immün sistemin ya doğru çalışması ya da eksik çalışmasını oluşturan hastalıklar, bunların düzeltilmesi, bir bitkileri kullanarak aslına bakarsak o kadar çok sağlık konusunda tamamlayıcı bir fayda sağlıyoruz ki e, bu hayati bir konudur, kanserde hayati bir konudur. Ama öbür hastalıklar belki öldürmüyor bizi ama tabiri caizse ömür boyu bizi süründüren hastalıklar. O yüzden fitoterapinin doğru bir şekilde kullanılması, yani immün sistem üzerinde nasıl bir etki oluşturmak hedefindesiniz, immün sistemi nasıl dengeleyeceksiniz? Bu konu çok hassas bir konudur.
Tabii canım.
Kişilerin kendi kendine yapabilecekleri bir konu değildir.
Bir şey değil tabii.
O yüzden fitoterapi ancak bu konuda eğitim almış bir doktor tarafından yapılır. O zaman yapılırsa tam on ikiden hedefi vurmakta söz konusu olur.
Harika bir sohbetti. Fitoterapist Doktor Hakan Özkul hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Sağ olun.